Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Herkese hayırlı bereketli günler. Kuşlarımıza banyo verdik. Bu sıcak havalarda, tüy mevsiminde hayvanlara yardımcı olmak için mutlaka banyo veriniz arkadaşlar. Yardımcı maddeler kullanabilirsiniz. Ben sirke tavsiye ediyorum. Sirke kullanıyorum. Tabii ki pireler içinde, bitler içinde ayrıca çeşitli maddeler, yardımcı ilaçlar var. Ben genellikle elma sirkesi kullanıyorum, bilginiz olsun. Bu sıcak havalarda, bu tüy zamanlarında yavruların tüylerini atması için, ekeleri rahatlaması için, tüy kalitesi, tüy güzelliği için mutlaka banyo verin. Elma sirkesini tavsiye ediyoruz. Tekrar tekrar söylüyoruz. Elma sirkesi kullanabilirsiniz. Bir kos dezenfekte kullanabilirsiniz. Çeşitli bit ilaçları var, onları kullanabilirsiniz. Allah kimsenin emeğine zayiat vermesin. Herkese hayırlı bereketli günler dostlar.